Birbirinize bakın. Evet, durabilir, dans edebilirsiniz. Helal be. Şimdi hissedelim. Sakın bozmayın. Gonca, elin onun ensesine doğru gitsin. Evet, çok güzel. Harikasınız, bravo. Şimdi tekrar yapın aynı şekilde. Hadi biraz daha yaklaşın. Çok güzel. Şimdi Kemal böyle gel. Ne istiyoruz? Tamam. Çiftlerimiz bize hep güzel yerler soruyorlar. İşte nerelere gidebiliriz, nerede daha iyi çekimler yapabiliriz diye. Bizim aklımıza gelen en güzel ve en doğal yerlerden biri de burası. Gelincikler bu mevsimde çok güzel oluyor ve biz de buraya geldiğimizde çok güzel kareler yakalıyoruz.
Dış çekim videolarımızda çiftlerimizin en çok tercih ettiği mekanlar arasında yer alıyor böyle bahçeler. Yani gerçekten görüntü konusunda bize çok yardımcı oluyor diyebiliriz. Mekan konusunda, böyle plato konusunda bize destek sağlıyor diyebiliriz bu şekilde yerler.
Yani doğal plato aslına bakarsanız.
Diyebiliriz, aynen. Aynen.
Evet.
Bugün nişan günümüz.
Muğla'da güzel bir gelincik bahçesinde güzel anılarımız olsun diye güzel bir doğada güzel bir gün seçtik. Çünkü Muğla'nın her bir köşesinde bir plato havası, bir doğal, hani nasıl derler, her köşesi bir cennet dediğimiz yer aslında bir Muğla. O yüzden yani her noktasını değerlendiriyoruz.
Muğla'mızın doğa içeriklerini değerlendirmek, bu özel günümüzü taçlandırmak bizim için çok güzel bir şey. Gelincik tarlasında doğayla iç içe olmak bizim ilk tercihimizdi. Teşekkür ederiz.